Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de yıllar yıllar sonra, aylar aylar sonra CraftRise'e girdik. CraftRise biliyorsunuzdur, Minecraft, CraftRise. Özledik arkadaşlar. Siz de farklı oyunların zaten videolarının gelmesini istemiştiniz. Geri döndük, tam gaz devam diyoruz. Takipçilerimizden Ramazan'la giriyoruz. Bakalım Ramazan'la win alabilecek miyiz? Göreceğiz. Çok hızlı bir şekilde yol yapıyoruz. Şu anda Zümrüt'e doğru yol alıyoruz. Hemen bir obsidyenle kaplasak oyun bizde zaten. Oh, severiz zümrütleri. Aha, beyazlar geldi, beyazlar geldi. Ramazan çatıda şu anda. Kırıyor, kırıyor. Tamam. Geldi, geldi, geldi. Hop. Güzel. Ramazan hiç ölmeden bence bu maçı kazanabiliriz. İnanırsak yaparız ya.
Hile hile adamlar hile yoksa alır.
Benim en iyi oynadığım okuma aldım. A F K. Morlar geliyor. Morlar kırıyor. Beyazı kırıyor. Kırsınlar. İçim rahatlar. Aa, mavi kalmış sadece. Mavi de ben kırayım da bari win alalım. Basit bir win olsun. Gel gel şeye gidelim. Elmasları toplayalım. Aha, mavilerle biz kaldık. Bakalım. Çok hızlı bir win alabilecek miyiz? Maviler şurada. Aa, yataklara çık. Koş koş Ramazan koş. Mükemmel yol kuran Alperen. Aa, adam bilerek aşağı atladı. Neyse, kırmızıların yanına gidelim de orada bir şeyler alalım. Ramazan dayan. Ramazan. Aha, vuramadım. Çok güzel. Ve ne? Arkadaşlar biz bu maçı demin nasıl aldık bilmiyorum ama basit, çok <laughs> saçma sapan bir maç oldu. Yeni bir maç daha girelim. Bu maçta bakalım nasıl olacak görelim. İsterseniz oyuna tekrardan geçelim arkadaşlar. İkinci oyunumuz bu sefer daha zorlu olur diye düşünüyorum. Deminki maçta nasıl win aldım? Kim yatağı vardı, ben kazandım. Herhalde oyundan çıktılar. Bu sefer Utku ile girdik. Nasılsın Utku? İyiyim diyor işte öyle.
İyiyim sen?
<laughs> Şimdi yine seri şekilde fight fight fight. Aha, arkanda adam var. Görmüyor. <laughs> Ya öldüm ya. Mavi geliyor. Yok, mavi bize. <laughs> Ya ne turuncuymuş. Al gel gel gel. Ya na oha, ne yaptın? Elma yemezsen olmuyor zaten. Utku ölüyor. Aa, yatağını kıracağım. Yatağını kırıyorum.
Beyaz geliyor, koş koş. Hemen koydum sandığa. Kıracak. Tamam, gittiyse sıkıntı yok. Ya nasıl ya, altı canım. Hadi yardım edin be. Beyaz ittifak. Nerede adam ya? Adam burada. Görünmezlik içmiş. Burada burada burada. Ayak izini gördüm. Burada burada burada. Nasıl bir görünmez? Kırmızı ne alaka ya? Beş yanları var. Öldü, tamam. Turuncuyu eledik. Ok yaydan çıktı artık. Biri T P attı. Görünmez görünmez. Tamam, öldü. Benim de hep şanssızlığıma yataklar <laughs> kırılıyor, neyse. İttifak kurmuş. Team mi olmuşlar? Hangisi hangisi? Team olsunlar, sıkıntı yok ya. Biz her halükarda hallederiz. Mesela bak oradan bir tanesi gitti. Saldır saldır hadi hadi. Saldır. Helal be, kır yatağını. Yaparsın. T N T patlat. <laughs> Nasıl aşağı düştü? Demek ki her zamanki gibi tek başımıza kaldık. Yılmayacağız, pes etmeyeceğiz. Asla usanmayacağız. Sen aklına koyduğunu başarabilirsin. Kırmızıyı da kırdık mı? Griyi de zaten kırdık mı hallederiz. İlk önce yeşilden başlayalım. <laughs> Öldü. Kırmızı da kırıldı, yeşil de kırıldı. Bir tek griler kaldı. Griler yaşadı. Bu arada kırmızı öldü kesin. Aynen tamam. Yeşil de kırmızının zaten mekanında. Fight zamanı. Kaç kaç Alperen, Allah'ım. Kaç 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 kaç. Sen benim golemi nasıl öldürürsün? İşte ben de seni böyle öldürürüm. Tamam, güzel. Beyazlar, beyazlar. <laughs> Bir de vurabilsem düz adamı vuramıyorum. Ha tamam, yeterli. Ah. Ah, ah. Oha, nerede diamond aldınız? Yeşil geldi, yeşil geldi, beyazlar, beyazlar. Var ya, okla ne güzel öldürdü adam, yaklaşamadı bile.
<laughs> Güzel. Buradan hemen bir tane zırh. Aa, iyi vuruyor. Allah! Ah! Ah! Çok saçma öldüm ya. Biliyorum biraz fantezi yarattım ama. Diyelim ve evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Böyle güzel eğlenceli bir maç oldu. Biraz sonda saçmaladım ama yine de eğlenceliydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atarak bize destek sağlayabilirsiniz diyelim ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet, görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.